Evet, ben son konuşmacı olduğum için yarım saat konuşacağım, onu baştan söyleyeyim. Şimdi e, öncelikle organizasyon için teşekkür ederim. Şu saatte gerçekten bir aile gibi beraberiz. Deniz Selkan Polatkan ismim. E, kısaca güneş elektriği uzmanıyım ama e, geçmişe dönük e, değerlendirirsek çevre mühendisiyim ve iki bin yedi yılında bu işe girdim, bu sektöre girdim. O günden beridir de sadece bu işi yapıyorum. Şimdi bugünkü sunum, sunumumda ben size güneş elektriğinin bir e, kısaca geçmişini ve bundan sonra kimlerin kazananlar, kimlerin de kaybedenler olacağını e, anlatmaya çalışacağım. Bütün bu süreçte şimdiye kadar her aşamada e, güneş elektriği konusunda ilk önce iğneyi kendime batıran bir insanım. Yani bir şeyi bir insana tavsiye etmeden önce onu kendi üstümde deneyimleyip ondan sonra o sistemi pazarlamaya ya da e, satışına e, gitmeye çalıştım bugüne kadar. Bundan sonra da böyle devam ediyorum. Şimdi e, tabii güneş elektriğinde Türkiye'de işler iki bin on iki iki bin on üç yılında bir lamba ve bir megawattla başladı. Yani ortada hiçbir şey yoktu. Bir lamba tüketim gösterip sadece bir elektrik aboneliğiyle ve o elektrik aboneliği günde iki kilowatt saat elektrik tüketse dahi bu yeterli oluyordu. Bunun karşılığında da bir megawattlık kapasiteler verildi. Bu süreç iki bin on yedi iki bin on sekize kadar devam etti. Toplam yedi gigawatta bu iş bitti. O sayfa kapandı. yedi gigawatttan sonra Türkiye'de öz tüketim modeli başladı. Yani artık sadece tükettiğin kadar üretebilirsin. İşte tükettiğin kadar üretip onu hesaplayıp bir o kadar daha şebekeye satabilirsin ama bu arada dağıtım bedeli ödeyeceksin. Dağıtım bedeli de son derece yüksek mertebelere çıktı. Ve bugün, bugünkü yani iki bin on dört yılına, iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde bu sayfada kapandı. Çünkü kapasiteler kapandı. Yani tabii bunu genel olarak söylüyorum, genel çerçeve. Ee, hepimiz bunlardan şikayet ediyoruz. İşte Ateş Bey geçen gün A Haber'de bununla ilgili üç cisim problemi dedi ki işte kapasite, e, finansman ve mevzuat bu şekilde e, tıkanmış haldeyiz. Bundan sonraki dönem nedir? Bundan sonraki dönemde arkadaşlar enerji depolama.
Enerji depolamada e, yani doğru pozisyon alanlar kazanacaklar. Acaba bunlar balinalar mı olacak yoksa yunuslar mı olacak? Bunu göreceğiz. Balinalar kimler? İşte otuz gigawattlık bir kapasite dağıtıldı Türkiye'de. Daha bunun teknik mevzuatı hala yok. Bunun karşılığında da işte bizler, Evsel, GES'ler daha mı ön plana çıkacağız, daha mı başarılı olacağız? Bunu hep beraber göreceğiz. Tabii e, güzel şeyler oluyor Türkiye'de ama kötü şeyler de oluyor. İşte buna değinmeden geçemeyeceğim. Çünkü bu işi ne kadar e, çok ayaklı ve çok boyutlu ve tutkuyla yaparsanız o kadar başarılı olursunuz. Çünkü güneş elektriği enerji dönüşümü demek. Yani mevcut lobilerin, mevcut dengelerin yıkılması ve yeniden yaratıcılık felsefesi içinde yepyeni bir düzenin kurulması demek. Bu da tabii karşımızda bir takım dirençlerle bizi muhatap ediyor. Nedir bunlar? İşte bakıyorsunuz Soma, Yatağan, bir takım enerji termik santraller daha hala iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de filtre kullanmadan elektrik üretiyorlar. Ve buna ne yazık ki bizler vatandaşlar olarak sessiz kalıyoruz. En son işte Bodrum'da o konuda bir orman katledildi. Buna insanlar çığlık çığlığa yapmayın etmeyin dediler ama ne yazık ki başarılı olamadık. Yeniköy ve Kemerköy termik santrallerinde o ormanlar ve biz hala kömürden elektrik üretiyoruz. Evet, şimdi tabii bu e, süreç değişecek ve bu ilk slaytta e, yeni elektrik altyapısı ve şemasının nasıl olduğunu görüyorsunuz. Özetini görüyorsunuz. Geçelim lütfen. Şimdi dünyada Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporundan aldım bu slaytı. Artık tüm enerji yatırımları, kömüre hiç finansman yok. Tüm enerji yatırımlarının yüzde sekseni yenilenebilir enerjide. Ve bu yenilenebilir enerji yatırımlarının da dörtte üçü sadece güneş. Ve bu oran gitgide artarak devam ediyor. Dolayısıyla enerji dönüşümünün yıldızı güneş, bunun uydusu da enerji depolama. Geçelim slaytı lütfen. Şimdi bu bağlamda önümüzdeki süreçte kazananlar özellikle tüketici odaklı çözümü üretebilenler olacak. Detaylı bir şekilde Terzi gibi çalışanlar ve müşterisinin problemine detaylı olarak inceleyip detaylı bir çözüm üretenler başarılı olacaklar. Ama bunu da aynı zamanda bir mühendis mantığıyla, yani en ekonomik şekilde en güzel çözümü üretebilenler. Yani görünürden çok daha karmaşık bir model var karşımızda. Bu iş öyle basit değil yani. Özellikle bunun bakım ve işletme sürecini de hesabı katarsanız ilk başta ilk günden gündüz gece kilowatt saat tüketimleri, haftalık, aylık, yıllık tüketimleri ve bunun tüketimin karşısındaki üretimler, bunun dengelemesi, işte şebekeye satış, iş tüketim, depolama kısmı, bütün bunları karşımızda iyi analiz edersek doğru sonuçları üretip müşteriyi memnun ediyoruz. Müşteri memnun olunca zaten reklam yapmanıza gerek kalmıyor. O size yeni müşteriyi getiriyor. Tabii desantralize ve şebeke bağımsız enerji sistemleri yine ön plana çıkacak. Çünkü bu çok stratejik. Neden stratejik? İşte deprem olduğunda bunun önemini anlıyoruz. Tekrar aklımıza geliyor. Deprem olmadan unutuyoruz. İşte bir e, bir e, iklimsel, küresel ya da yerel bir kasırga ya da bir sel baskını, yani bir felaket olduğunda yine bu ön plana çıkıyor. Bunun gibi e, hususları dikkate alan firmalar, buna göre çözüm üreten firmalar ön plana çıkacak, çıkacaklar. Burada enerji kooperatiflerini de yazdım. Özellikle e, bu konu da çok önemli ama Türkiye'de hala bu maddelerle ilgili yüzde sekseninde mevzuat yok. Yani ben bir elektrikli araba aldım. Aslında ben şu an artık kendi enerji depomu da satın aldım. Onu gece tüketebilirim, gündüz doldurabilirim. Ama bununla ilgili dediğim gibi sadece siz bir ürünü aldınız. Bunu daha kullanmayı bile, nasıl kullanmayı, nasıl verimli kullanmayı bile tarif eden firmayı bulmak için açıkçası biraz zor. Devam edelim lütfen. Şimdi özellikle mikro ve makro ölçekte Türkiye'de, özellikle makro ölçekte Türkiye'de bir işte kapasite probleminden söz ediliyor. Dedim ya işte tıkandı, kapasite verilmiyor. Aslında bu tamamen tembellikle ilgili bir şey. Yani biz biraz daha mühendis kafamızı çalıştırsak ve biraz daha evet, bu işin detayına girsek şunu görüyoruz. Kapasite diye bir problem yok aslında. Çünkü artık enerji depolama var. Enerji depolama olduğu zaman emre amade sistemler söz konusu. Emre amade sistemleri anında kapatıp açabiliyorsunuz. Ve bütün bunları akıllı invertörler zaten yapıyor.
Bakın biz üç dört konfigürasyonda sistem kuruyoruz. Mesela bir bazı konfigürasyonlarda hiçbir şey yok, şebeke yok, enerji depolama yok. Sadece P V var, invertör var, yük var ve gündüz vakti. Yani gündüz vakti güneş varken yük tarafı ne kadar enerji talep ederse akıllı invertör P V'den onu karşılayabiliyor. Tabii buradaki e, temel kaide şu, P V'nin gücü yükün gücünden daha yüksek olmalı. Eğer bunu sağlayan bir sistem kurguladıysanız gündüz şebekenin olmadığı bir yerde, depolamanın olmadığı bir yerde sadece P V, invertör ve yükle bunu dengeleyebiliyorsunuz. Tabii sistemi daha da büyütüp, daha da karmaşık hale getirip depolamayı da eklediğiniz zaman, iletişimi de eklediğiniz zaman kendi mikro sisteminizi, mikro gridinizi kullanabiliyorsunuz. Sonraki slide lütfen. Evet, burada bir örneğini görüyorsunuz. Tabii sistem karmaşıklaştıkça bunun mutlaka bir skalasının olması lazım. Üretim, tüketim, depolamayı görmeniz lazım. Devam edelim lütfen. Elektrikli araçlarla e, önceki sunumlarda değinildi. Özellikle depolamada çok güzel, olumlu gelişmeler var. Bütün aküler artık çevreci bir hale gelmeye başlıyor. Özellikle sodyum akülerle beraber son derece çevre duyarlı enerji depolama sistemleriyle de karşı karşıya kalacağız. E, maliyetleri de daha da düşecek. Devam edelim. Hızlıca gidiyorum o zaman. Enerji kooperatiflerini geçiyorum. Ne yazık ki yok ülkemizde, mevzuatı yok. Oysa, oysa ki olsaydı çok başarılı bir takım modeller karşımıza çıkabilirdi. İnsanların gelir elde edebileceği ve tüketici değil üretici hale gelebileceği bir takım örnekler yapabilirdik Avrupa'da ve Amerika'da olduğu gibi, ama şu an Türkiye'de ne yazık ki bunun önü kapalı. Devam edelim.
Selkan Bey, çok özür diliyorum. Burada belki bir e, duraksayabilirim.
Peki.
Hani şey sormak istiyorum. Yakın bir zamanda, yanlış hatırlamıyorsam, Türkiye Futbol Federasyonu Malatya'da bir arazi üzerine farklı futbol takımlarının hani G E S alanını parselleyerek e, birlikte mahsuplaşabilecekleri bir e, çözüm, e, ya öyle bir basın açıklaması görmüştük. SolarVizyon grubunda da vardı. E, hatta şey diye bahsetmiştik. Yani Türk, Türkiye Futbol Federasyonu yapılabiliyorsa böyle bir sosyal G E S projesi neden enerji kooperatifleri de uygulanmıyor?
Ee, neden uygulanmıyor? Çünkü Türkiye'deki mevzuat elektrik aboneliği odaklı. Yani elektrik aboneliğinize göre her şey kurgulanıyor. Ee, esas en büyük sıkıntı bu. Yani kabaca ve hızlıca cevaplamak gerekirse detayına inersek örnek modeller oluşturmak mümkün ama işte bunun mevzuatının, bunun e, Teknik ve finansal tarafının da e, modellenmesi lazım. Ama ne yazık ki şu an bununla ilgili bir örnek yok.
iki bin on dokuzda değişen mevzuat galiba. Evet.
Evet, evet. Evet, devam edelim. Bunu da geçiyorum bu slaytı çünkü herkes anlattı bunu. Artık her şey bir bütün halinde. Ee, ısı pompası, elektrikli araç, enerji depolama, enerji bağımsızlığı, SCADA'sı hepsi bir arada olmak zorunda. Devam edelim. Evet, burada da özellikle müşteriye dönük ve ihtiyaca dönük detaylı çalışmanın yapılması gerektiğini vurgulamaya çalıştım. Devam edelim. Evet, burada da yine devam edelim. Aynı konuya değinmişim. Evet, burada bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, biz firma olarak ilk defa L G akülerinin Türkiye'deki resmi e, bakım, uygulama ve satış partneri olduk ve bu e, Avrupa Satış Ofisi tarafından duyuruldu. Elbette kimseyi kendimize rakip olarak görmüyoruz. Bunu e, burada birçok firma temsilcisi var. Beraber aynı sektördeyiz. Bu malzemeleri onların da bazı projelerde uyguladığını görüyoruz. Tabii ki biz bu konuda bir tekel değiliz. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Ama bizim açımızdan e, gurur verici olan resmi olarak ilk açıklamayı L G ile beraber Türkiye'de Fotoelektron, yani benim firmamla beraber yola çıkmış olduğunu duyurmak isterim sizlere. Devam edelim lütfen. Burada ürünlerini görüyorsunuz. kırk sekiz volt ve iki yüz yirmi volt evsel uygulamalar için depolama sistemleri. Devam edelim lütfen. Neden L G? L G'yi seçmemizin en büyük sebebi elli binden fazla patenti var. Bu konuda uzman, araştırma, geliştirme ve teknolojiye önem veren bir firma. Devam edelim slaytı. Tabii bu doğrultuda, bu patentleri doğrultusunda güvenlik ve e, özellikle akülerinde kullandıkları SCADA sistemleri ön plana çıkıyor. P V panellerde her bir hücre birbirine seri bağlıdır. Akülerde de her bir hücre birbirine seri bağlıdır. Her bir hücredeki bir arıza, problem bütün aküyü ve tabii ki bütün sistemi tehdit eder. L G'deki en önemli farklardan bir tanesi SCADA sisteminin, yani, e, B M S'in tüm hücrelerle de iletişim kurmasını sağlamış durumdalar. Devam edelim lütfen slayta.
Ve özellikle e, solid state katı bataryalar üstünde ve sodyum bataryalar üstünde de çalışmalar devam ediyor. Bunların da yakın zamanda bir iki sene içinde son ürüne dönmesini ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Devam edelim lütfen.
Şey, çok özür dilerim. Ben, heh, tamam, pardon. Kısaca avantajlarından bahsedebilir misiniz diyecektim.
Evet, e, yani gelecek nesil bataryalarının.
Evet.
Tam bu slide o zaman onun cevabı. Şimdi bir kere e, sodyum ve sülfür bataryalar e, yanmayacak, hafif olacak, ekonomik olacak ve enerji yoğunluğu daha yüksek olacak. Ve çevreci olacak. Yani recycle problemi de e, daha azalmış olacak. Aynı şekilde solid state bataryalarda son derece güvenli olacak. Dolayısıyla bununla ilgili bir takım ilk uygulamalar da çıktı. Bazı ev aletlerinde ve bildiğim kadarıyla bir elektrikli araçta bir markada bu şu an kullanılıyor.
Hı, onu soracaktım. Herhangi bir örneği, uygulaması var mı?
Evet, uygulama alanları da başladı. Başladı.
Teşekkür.
Devam edelim lütfen. Ee, dediğim gibi bütün e, sistemi bir internet üzerinden S C A D'dan görebiliyoruz. Devam edelim lütfen. Ha, burada da hani iki dakikanızı daha alacağım. Maliyetler ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Çünkü elektrikli fiyat, yani elektrik fiyatlarıyla tabii ki fizibilite vesaire çok önemli. Haklısınız. Ama şöyle bir çalışma yaptım ben. Özellikle şu an sanayi ve ticari elektrik fiyatında bizim kurduğumuz sistemler şebeke bağlantılılar üç yılda, depolamalı sistemler altı yılda kendilerini geri ödüyor. Bugünkü elektrik fiyatıyla evsel sistemlerde bu biraz daha uzuyor ama zam geldiği zaman bu başka bir noktalara gelecek ama buradaki hesap dolar bazında. Dolar bazında bir kilowatt saat enerji depolama maliyetleri bugün için iki yüz elli üç yüz elli dolar arasında. Güneş panellerimiz yüz yetmiş beş iki yüz elli dolar arasında. Sistem bileşenleri yüz elli iki yüz elli ve işçiliklerimiz iki yüz üç yüz dolar arasında. Dolayısıyla toplamda yedi yüz yetmiş beş ile bin yüz elli dolar arasında bir maliyetten söz ediyoruz. Ve Türkiye standardında on beş bin kilowatt saat enerji ürettiğimiz için, e, yani bir kilowattlık bir sistem bin beş yüz kilowatt saat elektrik ürettiği için bizim depolama maliyetimiz bile sıfır nokta sıfır altı dolara düşüyor. Yani bu doğrultuda baktığımız zaman bizim maliyetlerimiz üç yılla altı yıl arasında değişiyor. Artı konfor, artı bağımsızlık, artı üretici olma, artı karbon ayak izimizin küçülmesi ve istihdam yaratma. Devam edelim lütfen.
Bunlar da birkaç tane uygulamamız Bodrum'dan, Rize'den, Türkiye'nin dört bir yanında yaptığımız uygulamalar, sistemler hepsi kurulduğu günden beri ilk kurduğum sistem Batı Çim Enerji, burada zannedersem kendisi Cüneyt Bey, on beş yıldır çalışan bir sistem ve yedi tane farklı teknolojiyi test ettiğimiz bir sistem. Son kurduğumuz sistemde geçen hafta Bodrum'da bir e, Mumcular'da bir çiftlikte bir off-grid sistem kurduk. Geçelim lütfen. Bir tane de güzel bir e, site uygulamamız var. yirmi dört tane evin tamamında enerji depolamalı sistem kurduk. Teşekkür ediyorum ilginiz için.